7, 8, 9 Haziran. Yeni ay 7 Haziran'da İkizler Burcu'nda. Gezegenlerin kombinasyonu 12 burcu nasıl etkiliyor? İlk burcumuz sevgili koçlar, yükselen koçlar. 8 Haziran'da Venüs-Satürn kombinasyonu özellikle sizleri uyarıyor. Sosyal, politik, maddi, duygusal ve eğitim gibi konularda problemlere, hayal kırıklıklarına işaret eden konuların üzerinde endişeli düşüncelerle durmayın ve hareket etmeyin. Soğuk ve sempati yoksunluğu içerisinde olan kişilerin etrafınızda var olduğunu fark ettiğinizde onlara karşı duruşunuzu net belirleyin. Siz kendi adınıza bir Koç burcu bireyi olarak ne istediğinizin farkında ve bilincindeyseniz, insanların sıcak davranışı, soğuk davranışı çok da sizi ilgilendirmesin. Olduğu gibi görüp kabul edin herkesi. Ayrıca iş hayatınız ve kariyerinizle ilgili kredi işleriniz varsa, bazı gecikmeler olduysa çözüme ulaşacağı için sevinecek ve çok mutlu olacaksınız. Aşk hayatınızda artan cazibeniz, ikili ilişkinizde, süregelen beraberliklerinizde aranızdaki uyumu, ahengi dengeleyecek. Sizi düşündüren, kaygılandıran ve huzursuz eden konulardan ve mevzulardan tamamen arınarak, uzaklaşarak netleşeceksiniz. Ayrıca bulunduğunuz ortamlarda aşkla ilgili korkuları olan arkadaşlarınızın anlattıklarının etkisi ve tesirinde kalmamaya özen gösterin. 7, 8, 9 Haziran sevgili boğalar, yükselen boğalar, iş ve çalışma hayatınızda artan iş sorumluluklarınızdan dolayı özellikle size kaygı ve huzursuzluk yaşatan düşüncelerden arınarak daha net, daha keskin kararlar alacaksınız. İstediğiniz başarıya, iş, kazanç, kariyer konusunda sahip olacağınız günlerden geçiyorsunuz. Sosyal ve maddi olarak istediğiniz dengeyi ve düzeni net bir şekilde yaşayacaksınız. Efendim, 9 Haziran'da Mars burcunuzda Mars'ın burcunuza geçiş yapması maddi konularda, güvenliği ilgilendiren alanlarda mücadele etmenize sebep olabilecek durumları net bir şekilde istediğiniz gibi sonuçlandırabilirsiniz. Mars bazı konularla yüzleşmenizi ve derinlere inerek problem olan her şeyi temizlemenize de yardımcı olabilir. Ama Mars aynı zamanda savaşın ve mücadelenin gezegeni olduğu için sizi uyarıyor. Sosyal ilişkilerde, duygusal dünyanızda dürtüsel, tepkisel davranışlardan uzak kalmaya lütfen özen gösterin. Mars'ın yıldız haritanızda bulunduğu evle ilgili konuları vurgulayan noktalar girişimci olmanıza da etki edebilir. Ortalığı karıştıran, dağıtan durumlara da neden olabilir. Özellikle bu 3 günlük dönemde temel mücadele konularında güven duygunuzu netleştirmeye, dengesiz tutumlar sergilememeye lütfen özen gösterin. 7, 8, 9 Haziran sevgili ikizler, yükselen ikizler, 7 Haziran'da burcunuzdaki yeni ay tazelenme, yenilenme duygunuzu arttırırken gezegenlerin kombinasyonuyla çevresel ve sosyal ilişkilerinde gereksiz alınganlık, gereksiz içgüdüsel tavır ve davranışlar sergilemenize etki edebilir ve neden olabilir. Lütfen siz siz olun. Endişeli, alıngan davranış ve tavırlardan uzak kalmaya özen gösterin ve mümkün olduğunca kendi içsel dünyanızda empati yaparak insanları düşünceleriyle, konuşmalarıyla yargılamayarak hareket etmeye özen gösterin. Başkalarının hangi konuda nasıl hareket ettiği çok sizi ilgilendirmesin. Siz kendi hayatınızda, kendi yaşamınızda nasıl yol aldığınız hususunda ve konusunda net olmaya özen gösterdiğinizde hayatınızdaki her şeyin arzu ettiğiniz ve istediğiniz gibi gelişeceğine emin olabilirsiniz. Ayrıca çevrenizde dostlarınızla yakın ilişkilerde iyi iletişimler içerisinde olmak size çok şey kazandıracak.
7, 8, 9 Haziran sevgili yengeçler, yükselen yengeçler. Yeni ayın İkizler Burcu'nda olması, Mars'ın Boğa Burcu'na geçmesi siz sevgili yengeçlere ne veriyor? Nasıl tavır sergilemeli? Sosyal ilişkilerinizde nasıl hareket etmelisiniz? Çevrenizde dostlarınızla, yakın ilişkilerinizde iyi iletişim içerisinde olmaya özen gösterdiğinizde hem anlaşılır olacak hem anlayabileceksiniz. Bu durum sayesinde sorun yaşadığınız kişilerle yaşadığınız sorun ve problemleri de kolaylıkla ortadan kaldırabileceksiniz. Diğer yanda sizi düşündüren, size zorluk yaşatan iş ve parayla ilgili konularda bolluk, bereket, şans ve talihinizin değişmesiyle de olumlu yönde yüzleşerek maddi açıdan mutlu olacaksınız. Ruhsal çalışmalar yapmak, ruhsal çalışmalar yapan kişilerden yardım almak, maneviyatınızı da güçlendirmek bugünlerde iç huzurunuzun da yükselmesine olumlu yönde etki edecek. Ayrıca beklentisiz sevmeyi seven, karşılıksız ilişkiler ve iletişimler içerisinde olmayı tercih eden siz yengeçler için kişisel özel yetenekler insani alanda çok önemli. Nasıl önemli? Anlayışlı olmak, anlayış görmek sizin hayattaki en büyük kişisel özelliğiniz. Hem anlayışınızı arttırın hem de karşınızdaki insanların size karşı anlayışlı olabilmesi için sabırlı olmaya özen gösterin. Siz siz olun, peşin hükümlü olmayın. 7, 8, 9 Haziran sevgili aslanlar, yükselen aslanlar. Yeni ayın İkizler Burcu'ndaki enerjisi, Mars'ın Boğa Burcu'na geçişi ve gezegenlerin kombinasyonu iş ve çalışma hayatınızda birlikte çalıştığınız arkadaşlarınızın dağınık çalışmalarından yorulabilir, bunalabilir, huzursuz olabilirsiniz. Lütfen onlara karşı anlayışlı olun. Anlık tepkiler göstermeyin. Dağınık, huzursuz yaşayan kişilere elinizden geliyorsa yardımcı olmaya özen gösterin. Ayrıca kişisel alanınızda ne istediğinizi bildiğiniz bir dönemde işveren ya da iş çalışma hayatınızda çalışan bir bireyseniz kariyerinizde yükselişler çok hızlı olmayabilir.
Ama işlerinizin düzen içerisinde ilerleyip devam etmesi, kariyerinizde sağlam adımlarla ilerlemenize, başarınıza başarı dahil etmenize olumlu yönde etki edecek. Ayrıca bugün içinde bulunduğunuz ev, yuva, aile ortamınızda yakınlarınızın birbiriyle geçinememesi karşısında yıkıcı değil yapıcı olmaya, onların arasındaki geçimsizliği düzeltmeye özen göstermeniz gereken günlerden geçiyorsunuz. Mümkün olduğunca yapıcı olun. 7, 8, 9 Haziran sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, yeni ayın İkizler Burcu'nda olması, Mars'ın Boğa Burcu'na geçişi, özellikle iş hayatınızda yapmış olduğunuz riskli yatırımlar alanında spekülasyon olarak gördüğünüz işlerde, kaygı ve huzursuzluk yaşadığınız konularda sizi yoran her şeyi çözümleyeceğiniz günlerden geçiyorsunuz. Ayrıca eğitim, öğrenim alanlarıyla ilgili işleriniz varsa bu günlerde tamamlanması gereken eğitimle ilgili her şeyi net bir şekilde tamamlayacak, arzu ettiğiniz başarılı sonuçları da elde edeceksiniz. Arkadaşlık ilişkilerinizde yaşamış olduğunuz hayal kırıklıklarınızı yeniden toparlayıp dengeleyebileceğiniz süreçtesiniz. Birilerini affetmek durumunda kalabilirsiniz. Ayaklarınızı yere sağlam basmak istediğiniz iş alanlarınızda ise istediğiniz sağlamlığa, arzu ettiğiniz dengeye, düzene ve başarıya sahip olacaksınız. Genel anlamda hayli gerçekçi yaşamayı seçtiğiniz bu günlerde hayalci düşünceler içerisinde olan bazı arkadaşlarınıza karşı anlayışlı olun. Kimi insan düşüncelerini daima mantıklı sizin gibi sürdürüp yaşarken kimileri hayal kurup o ahengin içerisinde hayatı yaşamak ister. Kızmayın, saygı gösterin. Onların dünyasını, hayal dünyasındaki ahengi yıkmamaya özen gösterin. 7, 8, 9 Haziran sevgili teraziler, yükselen teraziler, yeni ayın İkizler Burcu'ndaki enerjisi, Mars'ın Boğa Burcu'na geçişi sizleri uyarıyor.
İş ve çalışma hayatınızda işsiz bir bireyseniz yeni bir iş bulabilirsiniz. Hedefleriniz ve idealleriniz arzu ettiğiniz gibi gelişip gerçekleşirken daha önce yapamayacağınızı düşündüğünüz işleri arzu ettiğinizin üzerinde sonuçlandırabilir, başarıya, yükselişe sahip olabilirsiniz. Hobileriniz size mutluluk veren enerji katabilir. Aşk, meşk, gönül ilişkileri konusunda ise kalbiniz boşsa yeni adımlar atabilirsiniz. İşin içerisinde yasak bir aşk varsa dikkat edin, yakalanabilirsiniz. Bekar ve özgür olanlar serbest, özgür yeni aşklara başlayabilir. Ama gizli saklı, yasak, kaçak, göçek ilişki yaşayanlar benden söylemesi aman dikkat. Yakayı ele verebilir. Mevcut düzeninizi yıkabilir. Ben ne yaptım diye büyük pişmanlıklara maruz kalabilirsiniz. 7, 8, 9 Haziran sevgili akrepler, yükselen akrepler. İkizler Burcu'ndaki yeni ay, Mars'ın Boğa Burcu'na geçişi sizleri uyarıyor. Özellikle iş birlikteliği ve uzlaşma gerektiren konularınıza odaklanmakta yaşadığınız bütün zorluklar ortadan kalkıyor. Maddi konularda risk almak yerine güvence içerisinde olmayı seçecek ve tercih edeceksiniz. Aynı zamanda bu dönem paraya çok ihtiyacınız var. Beklediğiniz paranın üzerinde paraları elde edebilirsiniz. Güzel fırsatlara sahip olabilirsiniz. İş ve çalışma hayatınızda grup çalışmalarına girebilir, kalabalık gruplar içerisinde aktif bir şekilde rol alabilirsiniz. Büyük organizasyonlar içerisinde yer alabilirsiniz. Başka insanlara fayda sağlayacak projelerde aktif görevler üstlenebilirsiniz. Dernekler, kulüpler gibi alanlardan teklifler alabilirseniz, hayır işi, dernekler, kulüpler gibi alanlardan teklifler de alırsanız, hayır işlerinde de gönüllü çalışabileceğiniz bu günlerde manevi enerjinizi de yükseltebilirsiniz. İşiniz, istekleriniz, kararlarınızda ise çok şanslı günlerden geçiyorsunuz. Ayrıca aile içi ilişkilerinizde annenizin, babanızın kamu, devlet alanlarıyla mahkeme, belediye, arazi, tapu gibi konularında pürüzlü işleri varsa bunların da çözümlendiğinin haberini alarak sevinebilirsiniz.
7, 8, 9 Haziran sevgili yaylar, yükselen yaylar. Karşıt burcunuz İkizler Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay ve Mars'ın Boğa Burcu'na geçişi sizi uyarıyor. Sosyal ilişkileriniz ve arkadaşlık ilişkilerinizde, aynı zamanda iş ve çalışma ortamınızdaki kişiler ile zıtlaşmamaya, insanların sizin hakkınızda ne konuşup düşündüğünü merak etmemeye mümkün olduğunca özen gösterin. Siz kendi hayatınızı nasıl planlıyorsunuz? Siz kendi hayatınızda neleri eksik görüyor ya da buluyorsunuz? Bunların üzerinde kafa yormanız gereken günlerden geçiyorsunuz. Bu 3 günlük süreçte belki bazı yarım kalan, sonuçlanmayan alım satım işlerinizde de başarılı sonuçlandırmalar elde ederken hem maddi konuda hem manevi konuda sevinebilirsiniz. Aynı zamanda vefasının eksik olduğunu gördüğünüz bazı arkadaşlarınız hatalarını fark edebilirler ve daha vefalı davranabilirler size. Bu durum da sizi ruhen onurlandırıp mutlu edebilir. Ayrıca farklı düşünce sisteminiz, felsefeniz, hayata bakışınız çok artacak. Hatta belki astrolojiye bile ilgi duyabilir, merak salabilir, bir eğitim almaya karar verebilirsiniz. Yurt dışı ile ilgili seyahat etme, vize ile ilgili problemleriniz varsa, beklentisi içerisinde olduğunuz işlerinizde sorun yaşıyorsanız tek tek çözümlendiğinin haberini alarak sevinebilirsiniz. 7, 8, 9 Haziran sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar. Gezegenlerin kombinasyonu, yeni ayın İkizler Burcu'ndaki enerjisi, Mars'ın Boğa Burcu'na geçişi aile içi sorunlarda daha açık bir şekilde netleşin diye uyarıyor. Sorunların üzerine sorunla gitmeyin, tartışmacı olmayın. Sürekli öfkeli tavır sergileyen, dürtüsel tepkisel davranan aile büyüklerinize karşı anlayışlı olmaya, onların yanında olduğunuzu onlara hissettirmeye özen göstermeniz gereken günlerden geçiyorsunuz. Örneğin eviniz, Yuvanız, aileniz konusunda huzuru arttırmak için neler yapabilirsiniz? Bunun üzerinde biraz kafa yormanız gerekiyor. Ayrıca hem kendi güvenliğiniz hem de ailenizin güvenliği hem de evinizin güvenliği ile ilgili eksik gördüğünüz her şeyi tamamlayabileceğiniz bir süreçtesiniz. Aile içi konularda adil, dengeli yaklaşımlar sergilediğinizde ilişkilerinizin daha çok güçlenmesiyle manevi ayrı, maddi ayrı sevineceksiniz. Gayrimenkul yatırımı yapmak isteyebilir, aradığınız evi bulabilir, istediğiniz araziye ya da arsaya, toprağa yatırım yapabilirsiniz. Ayrıca göz ardı ettiğiniz bir ilişkiyi tekrar gözünüzün önüne çekebilir. Daha önce başlayamadığınız bir aşka kalbiniz boşsa şimdi başlamaya hazır olduğunuzu hissedebilir, adım atabilirsiniz. 7, 8, 9 Haziran sevgili kovalar, yükselen kovalar. Gezegenlerin kombinasyonu ve ayrıca yeni ayın İkizler Burcu'ndaki enerjisi ve Mars'ın Boğa Burcu'na geçişi sizlere diyor ki finansal yaşadığınız sorunlardan arınıyorsunuz. Problem olarak gördüğünüz iş problemlerini çözümlüyorsunuz. Çevrenizde baskıcı tutum sergileyen kişilerden zarif ve nazik bir şekilde uzaklaşıyorsunuz. Yakın çevrenize odaklanarak kurduğunuz ilişkilerde iletişiminize güç ve güven katıyorsunuz. Ayrıca düşüncelerinize daha önce saygı duymadığı için öfke duyduğunuz kişilerin size karşı bakışını değiştirdiğini fark etmekle seviniyorsunuz. Dinlenmediğinizi fark ettiğiniz kişiler tarafından hayranlıkla dinlenilir olduğunuzu görerek manevi anlamda mutlu oluyorsunuz. Ayrıca istekleriniz, kararlarınız, dilekleriniz konusunda zorlandığınız bütün zorluklardan arınıyorsunuz. Kalbi boş olan bir bireyseniz yeni bir aşka, yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Ayrıca daha önce birlikte olduğunuz ve yol ayrımı yaşadığınız ikili ilişki konusunda hırs yaptığınız, dönmesini beklediğiniz dönmeyen biri geri dönebilir. Hiçbir kıymetinin kalmadığını fark edebilir.
Seni gözümde büyütmüşüm deyip geri gönderebilirsiniz. 7, 8, 9 Haziran sevgili balıklar, yükselen balıklar. 7 Haziran'daki yeni ay İkizler Burcu'nda. 9 Haziran'da Mars Boğa Burcu'na geçiyor. Ve tüm bu geçişler ve gezegen kombinasyonları sizi aşk hayatınız konusunda uyarıyor. İlişkilerinizde, duygusal dünyanızda süregelen bir birlikteliğe sahipseniz, hayatınızdaki kişiye size nasıl davranılmasını istiyorsanız o yönde davranmaya özen gösterin. İlişkilerinizi saplantılı yaşamamaya, hayatınızın merkezinden ayrılmamaya, hastalıklı aşklar, hastalıklı ilişkiler içerisinde olmamaya lütfen özen gösterin. Hani bir söz vardır ya, kaçan kovalanır. Hiç de sevmem ben bu sözü. Çünkü aşkın taktik barındırmadığına inanırım. Gerçek bir ilişkide oyun olmaz. Ama ilişkide yüzeysellik de doğru değil. Normalleşin efendim. Aşırı saplantı, aşırı tutku, aşırı bağımlılık ilişkinin bozulmasına, kaos yaşanmasına neden olabilir. Bugünlerde mümkün olduğunca sakin ilişkiler içerisinde olmaya, saplantılardan uzaklaşmaya özen gösterin. Duygusal dünyanızı dengeleyin. İş, kariyer ve çalışma hayatınızda ise istekleriniz, kararlarınız ve planlarınızda belirlediğiniz hedefleri gerçekleştireceğinize önce siz inanın, siz güvenin. Siz kendinize inanır ve güvenirseniz başkalarının size inanması ve güvenmesiyle ilgili kaygı ve korku yapmanıza gerek kalmayacak. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı ve bildirimlerin sesini açmayı unutmayın.